Ben on bir yıl önce doğdum. Son on bir yılda çevremizdeki nüfus artışı, atık yağlar, su kirliliği gibi olaylarda artış görülmeye başladı. Öğretmenimin bugün derste anlattığı çevre ve dünyamız konusu beni çok etkiledi. O yüzden ben de okulumda son on bir yılda yaşanan olayları araştırmak istedim. Bir video izledim ve bu beni çok ama çok etkiledi. Atıklarımız bir kaplumbağaya zarar vermişti. Ben de gerçek gün ışığını görüp kabuğumdan yola çıkarak bir afiş hazırlamaya karar verdim ve insanları bilinçlendirmek istedim. Hazırladığım afişi önce sınıfımdaki arkadaşlarıma anlattım. Doğamız ve çevremiz için neler yapabileceğimizi konuştuk ve çevremizde gördüğümüz her çöp kutusuna hazırladığımız afişleri yapıştırmaya karar verdik. Amacımız tabii ki tüm Türkiye'yi ya da dünyayı bilinçlendirmek değil. Sadece afişin yapıştırıldığı yerden geçen birkaç insanı doğru yola sevk etmek. Bugün biliyorum ki sularımızda yaşayan canlılar, doğa, çevremiz daha iyisini hak ediyor. Bugün tıpkı kaplumbağa gibi atacağımız ufak adımlarla dünyamızı daha yaşanabilir yapabiliriz.